Son bir aydır hemen hemen herkes bu oyunu konuşuyor. Bir arabaya binip sonsuza kadar gidiyoruz ve ütü de var. Ben de 24 saatte bu oyunu yapmaya karar verdim ve de yapıyorum. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Süreyi başlatmadan önce... Aa, bu ne lan? Oha, abone olanın 1 milyon Robux'um olacakmış. Abone olayım da bari Robux'um olsun ya. Neyse, süre başlamadan önce oyun için bir doküman oluştursam mı? Lan süre başladı. O zaman doğaçlama gideceğiz. En başta lobiyi ve kumu ayarlayacağım. Neyse, test ederken güneş ışınları çok dikkatimi çekmişti. Ben de birkaç dakika uğraşıp ayarını tutturmaya çalıştım. Ardından birazcık ışıklandırmayla oynadım. Ve güzel oldu diyebiliriz. Değil mi? Aman boş verin canım. Ben bundan sonra yol tekstürünü yapmaya başlayacağım. Ama tekstürü yükleyebilmek için oyunu kaydetmem gerek ve oyunun eski bir tane grubum üzerinden kaydetmeye karar verdim. Ve grubun birkaç şeyini değiştirmeye karar verdim. Roblox İstanbul ve 2070. Aynen, mükemmel. Grubun ismi de Gradur olacak.
Gradır, kardeş.
Boş işleri bırakıp lobiyi yapmaya devam etmem gerekliydi ve devam da ettim fakat lobiyi yapmak cidden sıkıcıydı. Birkaç bir şey yaptım ki bu kısımda bayağı sürdü. Neyse, buradan sonra direkt oyun tarafına geçtim ve her şeyden önce ışıklandırmayı tam anlamıyla ayarladım ve artık sis var. Kaç metre ilerlediğimizin yazdığı yazının da doğru çalışması için ufak hesaplamalar yapmam gerekti. Çünkü sayı kesirli oluyordu ki bunu floor kullanarak düzelttim. Bir de sayı eksiye düşüyordu. Bunu hallettim ve kaktüs ve taşların rastgele oluşması için bir sistem oluşturmaya başladım. Hele hele kaktüs ve taşları modellemek çok zordu. Neyse, rastgele oluşması için sistemi yazdım ve garip bir şekilde çok fazla hata çıkmadan kodu yazmayı başardım. Tabi birkaç yerde takıldım ama <laughs> olur öyle canım. Aslında şaka yaptım çünkü bayağı bir uğraştım. Mesela taşlar spawn olduğu sonra hala burada. Sonrasında hatayı aramam gerekiyor. Tekrar test ediyorum ve yine burada falan, garip grup şeyler. Ama her şeyi eninde sonunda bitirdim. Şimdi ise build yapmanın zamanı. Yani kısaca ev yapacağım. Evet, ev bitti ama ev içinde posterler de var. Eğer poster yapacaksam bu üzerine düşünülmüş, çok akıllıca hazırlanmış, garip, troll, eğlendirici bir şey olması lazım. Ya da internette dolaşarak bir fikir bulabilirim. Çok geçmeden bir video gördüm ama bunu Roblox'a uyarlamam lazım. Hagi mükemmel durdu ama bir Hagi'ye danışılmıyor. Neyse, ikinci posteri de bir haber sitesi reklam olarak oluşturduktan sonra oyuna ekledim. Posterlerden sonra yolun sonsuza kadar oluşma sistemini yapmaya karar verdim. Daha önceden izlediğim bir videoda bir sistem görmüştüm. Videonun konusu farklıydı ama sistemin benzerini kendi oyunuma uydurabilirdim. Bunun için girişimlere başladım. En başta 10 farklı yol tipi ayarladım. Sonra kodu yazmaya geçtim. <laughs> Yapamıyorum. Neyse, sanırım sonradan bununla uğraşabilirim. Şimdi oyundaki iki tane barı yapmaya başlayacağım. İlk olarak UI'ları yaptım. Sonra kodu yazdım ve stamina ve açlık değerleriniz azalırsa barın da küçülmesini sağladım. Bu çok fazla da bir süremi almadı. Neyse, yol oluşma sisteminde sorunları giderme zamanı. Şu anki sorun bir anda birden fazla yol oluşturuyor ve doğru yerde oluşturmuyor.
Bu sorunun oluşma sebebini açıklayabilmek için size sistemi özetleyeceğim. Yolun ortasında görünmez bir part var ve buna dokununca olduğumuz yolun sayısını buluyor. Sonra diğer yollardan bir tane kopya alıyor ve bir yolun sonuna bunu yerleştirmesini emrediyorum. Kısaca olay bu ve birden fazla oluşmasının sebebi ise görünmez olan parta sonsuza kadar dokunabiliyor olmanız. Bunu saliselerden de kısa zamanda devre dışı bırakabilmem lazım çünkü olmuyor. Bunu değişkenlerle veya silerek falan bir şekilde halledebildim. Ama yolun doğru yerde oluşmamasını bir türlü ayarlayamadım. Bir saat sonunda falan elimde iki seçenek vardı. Ya aynı sistemi farklı bir şekilde tekrar baştan yazacaktım ya da yeni sistem kurgulayacaktım. Yazı tura atsam güzel olur.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar para atıyoruz. Eğer yazı gelirse yeni sistem, gelmezse aynısını geliştireceğiz, değiştireceğiz. Şimdi atalım. Bakalım. Aa, yeni sistem.
Yeni sistemi yapmaya başladıktan yaklaşık 40 dakika sonra tamamen çöpe attım. Çünkü hiç olur yoktu. Neyse boş verin bunu, ikinci partta hallederim. Şimdi bir şeyleri tutma olayını yapacağım. Aa, yapamıyorum. O zaman arabayı yapayım. Ama sıfırdan bir araba modeli yapamayacağıma göre evet, bana bir sene önce videoda yaptırdığınız Recep İvedik arabasını kullanacağım. Evet, araba modeli bitti de benim araba sistemi nasıl yapılacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse ikinci partta düşünürüm. Şimdi aklımda eşyaları tutabilmek için güzel bir sistem var ama sanırım A Dusty Trip'teki gibi mükemmel bir sistem kullanamayacağım. Çünkü nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Sadece elinizde tutacaksınız. 1 saat 20 dakikalık uğraş ardından bunu da yapabildim ama hala çok eksiği var. Ama şöyle bir şey var ki 12 saatlik süreç bitti ve abone ol.